Güney Koreli pop grubu Big Bang müzik piyasasına çıktığı 2006'dan bu yana sahneleri sallıyor. Aldıkları sayısız ödülle adlarını dünyaya kabul ettiren grup kimilerine göre kültürel ikon haline geldi.
좋은 영향인 것 같아요.
İnsanlar bizim yaptıklarımızı ister moda, müzik ya da dans olarak görsün ve bizi takip etmek istesin, bu bizi mutlu ediyor.
저희가 했던 어떤 영감을 패션이었던 어떤 저희들의 안무 영상 그런 것들을 보고 <clears throat> 따라하고 싶은 마음이 생긴다는 거는 저희가 그들에게 좋은 영감을 줬다고 생각이 들어서 저희도 기분 좋죠.
Çünkü böylece biz onlara büyük bir ilham verdiğimizi hissediyoruz. Biz sevdiğimiz sanatçılar gibi görünmek ve onlar gibi giyinmek istiyoruz.
그래서 저희도 어렸을 때 저희가 좋아하는 아티스트들 보고도 그렇게 옷을 입고 춤을 추고 싶어하고.
Biz nasıl sevdiğimiz sanatçılardan ilham alıyoruz, insanlar da bizden alıyor. Bu harika. Grup 2013'te çıktığı dünya turu kapsamında Japonya'ya da uğradı.
Wow, fantastic baby. Fantastic baby. Wow, fantastic baby.
Grubun iki üyesi çıkardıkları solo albümlerle birçok ülkede listelerin üst sıralarına çıkmayı başardı. Güney Koreli grubun uluslararası başarısı birçok gencin hayallerinin peşinde koşmasının yolunu açıyor. Onlardan biri de Endonezyalı Jessica Darren. Geçtiğimiz yıl Seul'e gelerek dans ve ses eğitimi almaya başlamış.
Impian terbesar saya adalah saya ingin menjadi benar-benar seorang bintang K-pop star yang benar-benar melegenda sekali di Korea.
Benim hayalim Güney Kore'de bir pop efsanesi olmak. Buradaki bütün sanatçıları yakından izleyip bütün hayatımı bir sanatçı olarak geçirmek istiyorum.
Saya benar-benar menjadi artis semuanya di sini yang berhubungan dengan dunia musik dan seni, saya benar-benar ingin menjadi bagian dari itu.
Ülke dans ve ses ajanslarıyla yurt dışındaki gençler için de cazibe merkezi olmuş.
이거? 한국으로 찾아오고 있는 외국인 예능 지망생의 숫자가 늘어나고 있는 편이고요.
Çok sayıda yabancı öğrenci sanatçı olmak için Güney Kore'ye geliyor. Çünkü buraya gelerek Güney Koreli ajanslardaki insanlarla tanışma fırsatını yakalayabiliyorlar.
아무래도 현지에서 교육을 받는 것보다는 한국의 기획사 트레이너라든지 한국의 네트워크를 갖고 있는 댄스 학원, 보컬 학원 등지에서 이제 트레이닝을 받는 것이 훨씬 더 좋은 기회가 될 것 같아요.
Ses ve dans okullarında eğitim aldıklarında bu ajanslardaki kişilerle doğrudan iletişime geçebiliyorlar.
아무래도 접근성을 더 좋게 할 수 있기 때문에.
Japon garson Saki Watanabe de kazandığı 850 doların 200 dolarını şarkı ve dans derslerine ayırıyor.
本場の韓国で勉強して、歌詞とか も全部韓国の先生だから、やっぱり こういう振り が あるから、こう いう歌詞があるからこういう振りなんだよ っていうのを教えてくれるので、とても 考えな がらできるし、やっぱりこういうのは日本にはないので、とても来てよかったなって。
Çünkü ben burada pop'u öğreniyorum. Koreli bir öğretmenden bu grubun şarkılarında ne demek istediğini, şarkı sözlerinin anlamını öğreniyorum. Bunu Japonca öğrenemem. Bundan dolayı da Güney Kore'ye gelmek benim için iyi bir karardı. Grubun yabancı yeteneklere sahip olması onun yurt dışı piyasalarına ulaşmasını kolaylaştırıyor.
현지에서 필요한 프로모션 비용을 절감할 수 있기 때문에 그만큼 제 투자가 되는 비용이 늘어나서 컨셉 측면을 다양하게 할 수 있다는 장점을 가질 수 있고요.
Ajanslar dünyadaki promosyon maliyetlerinden tasarruf sağlayabiliyor. Böylece onlar bu parayı albüm konseptini çeşitlendirmek gibi başka işlere harcayabiliyor.
또 다른 한 가지는
Diğer avantaj da bu yabancı yeteneklerin hazırlık zamanı azalabiliyor.
해외 자원들이 국내 시장에 와서 적응할 수 있는 시간을 단축시켜 주기 때문에 대비에 소요되는 시간을.
Çünkü onlar buranın kültürüne alışıyor.
Wow, fantastic baby. Fantastic baby. Wow, fantastic baby.